Jeopolitik Öngörü Enstitüsü kuruldu 2024 yılından beri. Hocam neredeyse 1,5 seneye doğru gidiyoruz. Çok son derece köklü bir kuruluş olduk. Tabii bunu yeni kurduk ama Jeopolitik Öngörü Enstitüsü'nün geçmişte hocamla birlikte bizim 5-6 yıllık daha bir deneyimimiz var düşünce alanında. Yani Türkiye'deki düşünce alanına girmiş olan en değerli hocaları bünyemizde barındırıyoruz. Her alanda hocamız var, bilgi birikimimiz var. Bunları burada gençlere, bu konuya ilgi duyanlara yaymaya çalışıyoruz. Tamamen gönüllülük esasına göre çalışan, tarafsız, bağımsız, siyasetin dışında aklı ve bilimi kendisine önder edinen bir kuruluşuz bildiğiniz gibi. Şimdi bugünkü konumuzu ne belirledik? Jeopolitik Güvenlik ve İstihbarat Sertifika Programı. Ya neden jeopolitik güvenlik? Jeopolitik aslında her şey demek. Jeopolitik deyince sadece coğrafya diyorlar, orada bırakıyorlar. Böyle yavan bir kelime değil. Jeopolitiğin içerisine kara, deniz, hava, siber alan, uzay, teknoloji, bilim hepsi girer. Ekonomi girer, kültür girer. Yani bir ülkenin kendi kültürüne göre, coğrafyasına göre, tarihine göre, yani kendi gereklerine göre politikalarını oluşturması demektir. Böyle midir? Dünya üzerinde 200 tane devlet varsa 200 devletin 170'i belki 180'i böyle değildir. Başkasının rüyasını görür. Başkasının hazırlamış olduğu planı, programı uygular. Sıkıntı da buradan çıkar zaten. Biz de diyoruz ki biz Türkiye isek, biz bölgesel bir güç olacaksak, olduğumuzu iddia ediyorsak veya gelecekte bir dünya gücü olduğumuzu iddia ediyorsak, kendi gereklerimize göre, kendi insanımızın gereklerine göre, kendi coğrafyamızın gereklerine göre politikalarımızı ve stratejilerimizi oluşturmak zorundayız. Öyle mi?
Evet.
Oluşturacak mıyız? Eğer aklımızı kullanırsak oluşturacağız. Aklımızı kullanmazsak biz oluşturmayacağız. Başka birisi oluşturacak. Biz de onu seyretmekle yetineceğiz. Zaten onun için jeopolitik güvenlik. Jeopolitik güvenlik onu önemli miymiş demek ki? Sizin jeopolitiğinizi, ekonominizi bozdular mı? Bozuyorlar. Onun hepimiz sıkıntı çekiyoruz. Demek ki jeopolitik güvenlik, ekonomik güvenlik, kültürel güvenlik, stratejik güvenlik, uzay güvenliği, teknolojik güvenlik önemli. Jeopolitik güvenlik dediğimizde onu kastediyoruz. Bir de istihbarat diyoruz. Neden istihbarat diyoruz? Çünkü istihbaratçılarımız da burada asıl bu programı hazırlama sorumluluğunu istihbarat okulunda da uzun yıllar eğitim vermiş. İstihbaratçılarımız da özel kuvvetçilerimiz var. Türkiye'nin en değerli, baştan itibaren kurucuları falan bizde. Yani bilgi birikimi var.
Jeopolitik Güvenlik ve İstihbarat Eğitim Programı koyduk. Ve bugünkü konumuz şu. 2100 yılında nasıl bir dünya? Hayal edeceğiz değil mi? Hiç hayal ettin mi? Hocam ben önümü göremiyorum ki. Daha yarın akşama ne yiyeceğim? Onu bilmiyorum ki. Nasıl 2100 yılını görelim? Arkadaş görenler görür, göremeyen seyreder. Görün. Şimdi adresimizi de buraya koyduk. Şimdi eğitim nedir'e geliyoruz. Arkadaşlar bakın. Jeopolitik Öngörü Enstitüsü'nü şimdi bakar dışarıdan. Şimdi bakıyor. Nereye gidiyorsun Jeopolitik? Ha, boş ver ya, gidip de ne yapacaksın diyor. Hocalarımız üniversitede diyor. Gidip de ne yapacaksın? Yani bir ne kazandıracak sana? Biz zaten üniversitede sana veriyoruz. Neyi veriyoruz hocam? Amerika Birleşik Devletleri'nin 50 yıllık, 100 yıllık şeyini veriyoruz. Rusya'nın Çin'inkini veriyoruz. Gerek yok ki. Niye düşünüyorsunuz ki? Bana sabahleyin herkes şey gönderiyor. Eşime dedim ki sabahleyin yine göndermişler. Dolduruyorlar. Ya arkadaş kendin bir şey hazırladıysan bana gönder. Yani oturmuşsundur, bir şey çalışma yapmışsındır. Bana gönder, derim ki eyvallah, Allah razı olsun. Oturmuşsun, bu millet için bir şey yapıyor. Başka birinin hazırladığı bir şey getiriyor. Bana dolduruyorlar kapı. Ya okumam saatler sürüyor onlara. Ya kırmak da istemiyorum kimseyi. Birisi bir şey hazırlamış bana götürüyor. Ben bir şeyin birisinin hazırladığını istemiyorum. O birisini biz hazırlayacağız. Burada sizler hazırlayacaksınız. Öğrenciye hazırlattırıyoruz. Onun için öğrenci burayı sevmiyor. Gürayan sevmiyor. Diyor ki ya ben diyor gideyim dinleyeyim, oturayım orada. Ya hocam oturuyor bana bildiri yazdırtıyorsunuz. Bir de akademik çalışma nasıl yapılır? Onu yaptırıyorsunuz. Ne gerek var diyor hocam diyor ya biz diyor düşünen bir toplum olmayalım. Biz hazırlamayalım, zahmete girmeyelim. Bize birisi versin, biz baş üstüne der uygularız. Onu istiyor. Gürayan demiyor da, yani Gürayan en iyi öğrencilerimizden birisi. Eğitim nedir? Ben eğitimci değilim. Eşimden öğreniyorum hep bunu. Hocalarımdan öğreniyorum. Burada hocalarımız var. Ben onların yanında daha dün akademik alana girmiş birisi olarak söz söylemek bana düşmez. Ama eğitim diyoruz ki insan davranışlarını değiştirme. Ne? İstendik yönde değiştirme. İki türlü. İstenmedik yönde de değişiyor. Ne ile değiştirmek? Kendi davranışıyla değiştirmek. Şimdi burada arkadaşlarımız görüyor. Ben 6-7 senedir her derste öğrencilere bir akademik yazı nasıl yazılır, kaynak nasıl gösterilir bunu anlatıyorum. Sanki anlatmıyorum. Dinlemiyor. Kaçıyor öğrenci. Gelmiyor derse. Sonra bakıyorum. İşte hocam diyor bir yazı yazmıştım olmamış diyorlar. Ya anlattık ya sana bunu. Kaynak böyle gösterilir. Başka birinden çalma. Kendin üret. Biz üretmeyi öğretiyoruz burada. Dinlemiyor adam gidiyor. Niye? Gerek yok diyor düşünce kuruluşuna. Ya düşünce kuruluşu değiliz işte. Bilimi öğretiyoruz. Çalmamayı öğretiyoruz. Hırsızlık yapmamayı öğretiyoruz. Kendin öğreneceksin. Welcome to Turkey.
Kolay gelsin, merhabalar.
Evet.
Teşekkür.
Venezuela'dan arkadaşımız da geldi artık. Bir sandalye çek şeyden ver.
Şurada boşluk var.
Boş mu?
Var mı sandalye? Ha, bir tane varmış. Oradan gelirsen.
Klimayı biraz kısabilir miyiz acaba?
Şuradan kapanıyor oradan. Ya da arkadan. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Adam Amerika ile mücadele ede de öğrenmişler zıplama yapma şeyi.
Sıcaklığı yükseltebilir miyiz? 24.
Hoş geldin. Welcome, welcome.
Hoş buldum hocam.
How are you?
Fine, and you? How's it going?
Benim İspanyolca öğretmenim olacak. İspanyolca öğrenmeye karar verdik.
Evet, doğru. Evet.
Evet.
Bu ay başlıyorum değil mi?
Tabii tabii.
Bu ay. Hayırlı olsun.
Ben söz verip de yapmadığım iş oldu mu hiç? Söz verdiysek başlarız.
Evet, söz verdim.
Yıl sonuna kadar İspanyolcayı öğreneceğiz.
İnşallah. 3 ay. Yeter bence.
3 ay yeter, tamam.
Yeter bence.
Pratik olarak.
Süpermiş. Ben de şey yapabilirim.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, alalım. Ortak var olur değil mi de Zoom üzerinden yaparız zaten.
Tamam. Tabii ki de.
Tamam. Başka arkadaşlarımız varsa da Gökçen mesela tam İspanyola benziyor. Tam böyle bir İspanyol şeyine. Arkadaşlar bakın 3 tane şey var. İnsan davranışını değiştirme diyoruz. Ya buraya geliyor adam hiçbir davranışı değiştirmiyor. Neyi öğretmeye çalışıyorum? Arkadaşlar zamanlama diyorum. Daha zamanlamayı öğretemedik. Zamanı kullanma, zamanında bir yerde olma alışkanlığını kazanmıyorsa ya ne gerek var bu kadar program yapıyoruz? Bak bunu yapacağız. Zamana uymayı öğreteceğiz değil mi? Bir davranış değişikliği yapacağız. Akademik bir konuşmayı öğreteceğiz. Aynı köyde konuştuğu gibi konuşmaya devam ediyorsa, akademik bir konuşmayı, diplomatik bir konuşmayı yapamıyorsa, büyükelçiyi çağırıyoruz. Koskoca büyükelçimiz 83 yaşından mı 4 yaşından buraya kadar geliyor, ayağını kırdığı halde geliyor, ders anlatıyor. Konuşma böyle olur diyor, akademik yazı böyle olur diyor. Hiçbir şey yok, davranış değişikliği yok. Davranışını değiştirmemek için özellikle uğraşıyor. Ama istendik yönde davranış değişikliği. Bak burada yazıyor. Bunu yapacağız eğitim dediğimiz. Bir de kendi davranışları yoluyla. Ya istemiyor kendisi davranışını değiştirmek. Sen istemiyorsan ben nasıl değiştireceğim senin davranışını? Değiştirebilir miyiz?
Hayır.
Bir, buraya gelen kişi gönüllü gelecek. Gökçen diyor ki hocam burası çok uzakmış. Uzak olacak. Mahsus uzak seçtim. Buraya geliyorsa birisi, bu zahmete giriyorsa bu öğrenci öğrenir arkadaş. Bu öğrenci tutulmaz. Bir olur, iki olur, üçüncü olur. Bir kapar. Bunu kimse durduramaz artık. Belli bir süre sonra bir hızlanır. Bu dediğimiz davranış şeklini bir alsın. Ya arkadaş ben saatlerce sizlerle birlikte değilim ki. Buraya gelecek ve bu sene şunu getirdim. 1,5 saatte bitiriyoruz arkadaş. 4'te şey bitiyor. 4'ü bir geçe burada ders falan olmayacak. 2'de başlayacağız. En geç 4. 3.30'da olursa da daha iyi olur. Bazen 4 olabilir. Bitiriyoruz. Zaman yok. Biz bu zaman ayarında ayarlayacağız. Bu davranış değişikliklerini vermek istediğimizi vereceğiz. Bunu jeopolitik konusuna hakim, bilen ne var arkadaşlar? Biraz sonra göstereceğim size. Ya neler yok ki ya bu program içerisinde ya.
Savaş alanına bile götüreceğiz öğrencileri. Sakarya Meydan Muharebesi'nin olduğu yere götürüp anlatacağız. İşte kültür gezisi yapacağız. Burada alıyoruz, burada işte hocalarımız burada, Melek hocam burada, işte bir hocamız daha gelecek. Burada öğretecek. Öğret hocam ya. Bunları artık bu bitsin artık bu çilemiz bitsin.
Ama biz 4 senedir zor öğretiyoruz, inşallah kısa sürede öğretebiliriz.
Biz 4 senemiz yok hocam. Bir derste bunlara en azından bir şeyi çalmaması gerektiğini, alıntı nasıl olur, çalıntı nasıl olur, kaynak gösterme nasıl olur, bir kaynağı nasıl göster.
İnşallah.
Yani bir bilimsel yazı nedir? Bir bildiri hazırlama en azından. Sonra onu da ayarladık. Uluslararası bir kongre ayarladım size. Uluslararası kongrede varsa bizden başka söylesin bunları yapan. Bunları ne yapacağız? Gideceğiz hocam. Uluslararası kongrede bildiri sunacaksınız. Buradan belgenizi alacaksınız. Yazılarınız bilim heyeti tarafından incelenecek. Yani bir nosyon, bir kendine güven, bir doktora öğrencisinin, master öğrencisinin, burası doktora seviyesinde bir yer. Bunu kazandıracağız size. Ve bunu yaparken de o konuları öğreteceğiz. Sizlere burada jeopolitik oyunları oynatacağız. Yani bir Birleşmiş Milletler'deymiş gibi, bir Dışişleri Bakanıymış gibi bir, bunu daha önce yaptık. Arkadaşlarımız yaptı bak. Kendisine geldiği zaman Firuze böyle birisi değildi. Firuze şimdi bir konuşuyor, kendine bir özgüveni geldi. Bir anlatıyor. Firuze davranış değişikliğinde farkına vardın mı sendeki?
Evet.
Buranın sende. Ben seni 4 sene okutmadım ki burada. Ara sıra geldim. 1 saat kere, 2 saat. Önemli olan 4 sene okutarak değil hocam. Üniversitelerle yarış ediyoruz. Biz bir saatte değiştireceğiz. Gürayan çoktan değişti zaten.
Sizin avantajınız gönüllü gelmeleri.
Evet.
Bizde zorunda.
Neyse. Nerede gönüllü gelmiş? Gürayan gönüllü mü geldi zannediyorsunuz yani? Getirene kadar şey...
Gönüllü geldi canım.
Arkadaşlar 3 konu var bakın. 3 konu var. 1, temel değerlerde sizde değişiklik meydana getireceğiz. Temel birkaç nokta var. Verdiği sözü de durma. Zamana, insanlara saygı, hocalara saygı, bilgiye saygı duyun yani. Bu kadar hoca geliyor buraya, gönüllü olarak geliyor. Saygı duyacaksınız arkadaş. Duymak zorundasınız. Birileri sizin için uğraşıyor. Bir hocamız geliyor, hocamız kalkmış daha evden buraya kadar gelmiş. Para mı alıyorsunuz hocam?
Büyük bir memnuniyetle.
Bedava. Bak memnuniyetle geliyor bak. Gönüllü geliyor hocalar. Gönüllü gelmek ayrı bir şeydir. Bazısına diyorum para verirseniz gelirim diyor. Bazı hocalar diyor ki para verirseniz gelirim. Ben diyor parası bir şey anlatmam diyor. Ya diyorum şimdi hocanın şeyin, çocuğum diyorum yazısını yok. Hocam diyor benim diyor o benim görevim değildir diyor. Yazarsa yazar, yazmazsa yazmaz diyor. Ben diyor onun yazısını mı düzelteceğim? Diyen var. Daha mı değerli? Hayır hocam değerli.
Zamana uyma. Bunlar temel kazanacağınız değerler. Birkaç tane değer var. Bunları kazandırmaya çalışacağız. 2. Akademik değerler kazandıracağız. Biraz önce söyledim. Bilgiyi çalmama, emeğe saygı, kaynak gösterme. 3. Kişisel kazanımlar. Ne kazanacaksınız? Bakın bilimsel yazı hazırlama, konuşabilme. Diplomatik yazı hazırlama, konuşabilme. Akademik bildiri hazırlama ve sunma. Örnek. Burada pratik olarak bunun uygulamasını yap. Kendinize güveniniz kazanacak. Uluslararası ilişkileri anlamlandırma, yorumlama, kongre için bildiri hazırlama, geleceği görme, diplomasi oyunlarında kendini ifade etme becerisi kazanma, savaş alanının yerinde gezilmesi, kültür gezisi gibi faaliyetler. Burada da bir üç alanda size davranış değişikliği kazandıracağız. Konular burada. Her birini özellikle seçtik. Bu jeopolitik olarak önümüzdeki 20 yılda, 30 yılda karşımıza çıkacak sorunlar arkadaşlar. Bunları ortaya koyuyoruz. Bunları nereden aldınız? Bütün İstanbul'da falan kongreye katılıyorum, kongrelere katılıyorum. Oradan seçiyorum bu konuları özellikle. Bununla ilgili hocalarımız da var elimizde anlatabilecek. Bu konulara giriyoruz. Var mı başka? Yok. Dışarıda gidiyor. Bir tane asistan var. Ona diyor ki hocalarla görüş diyor. Hangi konuda iyisin diyor. Diyor hocam diyor sen hangi konuyu anlatırsın? Ya benim elimde diyor şunun yansısı var diyor. Hocam sen onu ver, onu ver. 15-20 tane şey seçiyor. Böyle şey olmuş. Topluma mal olmuş, televizyonlara falan çıkan. Hayda onları koyuyor. Çocuk onlara gidiyor, geliyor. Diyorum ki hocam diyor ben diyor şu falanca kursu takip ettim. 3 tane soru soruyorum, hiçbir şeyini bilmiyor. Ya niye gittin o zaman? Zaten biz size bunları öğretmeyeceğiz. Bunlar vasıtasıyla siz kendiniz öğreneceksiniz. Size balık tutmayı öğreteceğiz. Balık, balık. Balık verme yok. Balık bekliyorsun sen. Hocam bana akşam bir torba balık verecek. Gideceğim evde pişireceğim. Yok öyle. Gökçen balık yok. Balığı sen öğreneceksin. Senin kişisel gayret diyoruz ya. Bunları sen öğreneceksin. Neyi nerede bulacağını, hangi kitapta bulacağını sen bilir. Ben bunları öğretmeyeceğim. Biz sadece sana yol, yöntem göstereceğiz. Size rehberlik edeceğiz. Ve bu konuların hepsini burada görüyor muyuz? Hepsi var. Hepsini programda göreceğiz. Eğitmenlerimiz burada.